бu отырлықта карындoшlар о та біз анда қылып ітміз мындай қылымыз ақ қлмыз көк қылмыз оhuна біз оның көрештік бu хат жаздық аны қылдық бuны қылдық нұрғын қахраманлар нұрғын зиялилар нұрғын ақылыа Ne çalışın da oturup çıkartken tarihçiler, uçlar, uçlar hem neyse başkının apısının çıkan zavutu kırketken çık de cilmini buluval yani demem millet ne? Ay yağın yapılak nimlerini dep ekilip bu milletin hemmini azdırı vetti. Öyle ki hek yapkı adam eski sahtlık olduğu adam yakşı olup yedi bu millet kim bir kalıdı? Sen eski saran deldüş hakkısızlığa adam bile kalısın. Sen ona akıllık okuğan ziyali kadar uçu buçu digen sen bile yaşamaydı kındır. Neymiş sen bile yaşamaydı o sen emez. O senin milletinden emez o. Hem seni ben normal adam kadar kömeydi o. Hem seni dört, haklısız, moşanlı yok olsa, bir şey de çık. Ona sokakana ise o. O senin tarihin sözü yapardı mı? Senin tarihinin işi de Hıttay bakenmiş, Mancu bakenmiş, Cungar bakenmiş, Endeki Mavu, Mangul. hamma narsa ketib qo'yadidi nimaga uni degini u sana bu tarix so'zlab bergan bu abduahla nima uchun desa san hech қашанda o'z davlat qurib oln shuni sen, kaçandı, bakmağın, sen e bu o'qigan bu tarix tarixn qilgan bu u bu i o'zangniki e, aq so'ziga qiiishingni yaratmaysan Hem açlığına ve hakkına alışatma sen. Ne mi gel? İnsanlar bu yüzden iyi de Neymiş Kur'an'da neyim üçün ahir zaman yakınlaşkan insanlar köpüğünsü dindin çıktı diken. Bir dakika adet ki adam dindin çıkartmaydı o. Muşu başka türlük панам м қой. мо діне kіріп алған yаманлықты қылады yаман ішnі үшін а yямбiр кiiп д а өзі yotп алған шайтан yoтып еген д шо ис аiшiп кеткен yаман isni qылады қaсaм ішеді қоқмайды Eci kalırdı namaz okuydu. Sendim bendim belki yakışılık namaz okuydu. Ula şunda üz aldık bölümlük. Ula niye bak a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diken aç saktı kitabını koltuk kısıp işek teki anırap an işek teki anırap işek teki an işek teki anırap tükmen ateşi teki piyik cehennemde köydü diken bir hadisi var. Muşlar için. Bunları Allah'ın anlattığı, Sübhâh'ın anlattığı bir yüz kaçıncı beddiki? Sür ayette yüz elli beddiki. Sür ayette Allah o dünyaya karşı her işini yüzden kırna kılınan niyetin yanmalarını cehenneme götürdü ki onlarla. kırnaşla. Biz insan kıtlaya kıvamayız. Bu Allah'ın ismi olarak İslam din Elhamdülillahi Rabbil alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yumudin iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhtena suratel mustaqim suratel lazina An'amta alayhim Gayrul mağzubi alayhim ve ladzualim Allah'ın ismi erkeğine Bu İslam değil Biz Şeyh, Amolla, Karim, Akçı, Malkı Üçüme Ağacım'da İnsan çok kötü. Ta azı keçe imam hıtza kımayma. Men meş okay, yalgız okay, cemaat okay. Hiç kaçanda insan kıtıda kılmıyor. Çünkü bu insanlık ki din ki bu. Bu Allah'ın ismini kıyken din olan ki Allah kıtıda kıl. Burundun tat başında Men Ben petva tanışmayayım ben. o bana sebep. Yağın bir <laughs> sebep bu. Biz o, o beytle meclis vaktimizi tartıp küçük vaktimizde. Bizki üvitti yiğit namazında. Aşağı yüketken. Niyet kıldım. Ötermen. Şirket. Kurban yiğitin. <coughs> namaz kurban yiğitin. Fazlige. Hüzüm kublige. Kublem cerdi kebige. ықтыда қылдым халық салай тағалаға аллаху акбар деп айна үйреткен жұма намазы ба шу а ақиқ молала шәхси Аллах алла қылың қылыңлар дейді міне мен құлқымды аңлап чоң оған ашы мешіт қарымда бір адам бар ол жерде Ben kessem, yanbır mollukun o ülge adamın Allah'a kül Şu isim de var, 76. yılı. 76. yılı. Birinci kıtıp aşağıdan kutbuğa çıkan çakta. Hem bu o adam şahsi. Ya yani maaşı yok. Ama molludu, noç molludu. Ben kıtıdaklı mağla. Ve öyle bir kessem, yanbır mollukun kıtıdaklığına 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 odam jayli o'tidi shuning uchun buni quronni siri bu bu namoz o'qisanka иmom xido qilsanka uni xatoligi butun hamma иmom hammasi имам xatohar odam o'ziga deydi birақ san itido qilding san hozir gunoh qilsang o'zing qilsan vatan millat davo uchun қаталық qilsang millat millatni kelajagini sotding degan gap shunia o'xshash mo'limi jamoatga nisbatan vakalat obos quloq qaqidi ana shundaq narsa bu davomi shu o'xshashla imon bilan davoni beshig şey chiqqan xato ish qildi millatniki kelajagi o'naydi den o'xshas nal bunida hechnao Şunun için birbirimizi iman etmekten, birbirimizi ölmet izzet en noksumu şu. Kendişler. Sahtılık, sahtılık. Milletin gizliyen, üzerinde ce ceh cehennem. Bu millet bu cenn cennet kremmeydi kan aletik ekip koydun. Ağzım hemen ki, ölsem cennet kremmeydi kan hiç kanal sıfatım yok. Ölsem. Üzen üzen oyla pek mi la? Üzen üzen oyla pek mi la? Üzen üzen oyla pek mi? Millet bu müşüncük hala çüketken millet bozulup, çugulup, çiçilip, iştipak, inak, güzellik hiç kadar hürmet ya çoğu çoğu az kişi gelmez. Niye ki, bu kez? Bu zikip insan. Sen başka gayrimizde karapiyakın var. Niye üçün biz mucavuk kişimiz? Tert bir tertip inzamda ettik, Çoğularını almak tutmak, bazı yaşlı çoğularını mumuz, buğumuz yok kaldı bula. Manga yolu hata. Yaşlı, okuyalı. Bizi örüp adetti, bana muşunlu yok hafif tutmadı. Bir çoğunlar gelse ördüm, oğrum kopattı. Azıklı yaşlar Benim ilim batıp yukarıda çıkıyor. Çoğunlar pes kıyıp kalıyordu. Yok.